Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yani İstanbul'dan Güneşli, Güneşli'deyiz, Güneşli'deyiz diyoruz.
Bu anca, anca
Miraç T V, nasılsın? Hoş geldin.
hoş bulduk.
Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
Tabii denk geldikçe izliyorum.
Denk geldikçe değil mi? Biz tanıyoruz ama isim soyisim.
Yusuf Memişoğlu.
Yusuf Memişoğlu abimiz kaç yaşında?
Ve emekli. altmış beş yaşında, altmış dört yaşında.
Allah sağlık versin.
Amin cümlemize.
Yusuf, Yusuf abi kimin oğlu?
Hamza'nın oğlu.
An Anne babası mı?
Ali Memişoğlu. Babam rahmetli oldu, annem sağ.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Kaç çocuk var?
Üç tane çocuk var.
Allah bağışlasın. Hanım nereli?
Hanım Muğla'lı.
Muğla.
<laughs> İstanbul'da Muğla.
Ya sen... Ha. Öyle mi? Sen pekala e, Muğla, Muğla'ya mı gidiyorsun, sevdalık yaptın? Nasıl tanıştın?
Yok, burada doğmuştum.
Ha, kaç yıldan beri İstanbul'dasın?
yetmiş dokuzdan beri İstanbul'dayım.
Bayağı eski. Memlekete gidip geliyorsun.
Gidip geliyorum.
Kaç tane torun var?
Vallahi dört tane torun var.
Dört, dört tane. Ee, Allah bak.
Üç çocuktan dört torun var.
Yani sevdalıklar evleniyor değil mi? Senin zamanında var mıydı sevdalık?
Ha benim mi?
Ha.
Benim üç çocuk var ya.
Yok yok.
Torun.
Senin zamanında sevdalık var mıydı?
Var, var. Öyle ufak tefek bir şeyler var.
Yaptın.
Ya,
<laughs> Yaş çabuk geçti mi?
ya iyi geçti Allah'a şükür ya.
Ama daha genç delikanlısın. Hanım iyi bakıyor sana ya.
Bakar. Mu Muğlalılar iyi bakar.
Bakıyor. Oğlanlar, moğollar enişteyi sever.
Sever.
Buradan ne söylemek istersin seni izleyenlere, tanıdık eş dosta?
Vallahi herkese selam söylüyorum. Zaten yeni geldim memleketten.
Öyle mi? Hoş geldin.
Yeni geldik. Burada da emekli adamız.
Şeref verdin.
Burada da yatıyoruz, kalkıyoruz. Yine yaz geldi mi yine gideceğiz.
Öyle mi? Şu yanımızda değerli kardeşlerimiz gelen var.
Bunlar, bunlara, bunlara, bunlara benim amcaoğlu.
Onlarla bir yayın alalım. Şöyle bir yer değişikliği yapalım. Şöyle evet. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Canlı yayın yapıyor.
Evet, şuraya geç, şuraya alalım seni. Evet, tek tek böyle alalım. Yani, evet. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, sağ olun, iyi akşamlar diliyorum.
Miraç T V yayındasın. Yayınları izliyor musun?
İzliyorum sizi, çok beğeniyorum.
Eyvallah. Ee,
Takip ediyorum telefondan canlı yayınlarınızı.
eyvallah. İsim, isim soy isim alalım.
İnternetten ismim Kemal Memişoğlu.
Kemal.
Kemal Memişoğlu.
Kemal Memişoğlu. Yaş kaç?
Yaş elli yedi yaşındayım.
elli yedi. Allah sağlık versin. Ee, aynı yaştayız. Zaman çabuk geçti mi?
Maşallah, maşallah. Geçti. Çok çabuk geçti.
Tamam.
Çok hızlı geçti.
Zaman çabuk geçti. Ee, İstanbul'da ne iş yapıyorsun?
İstanbul'da bir gıda firmasında çalışıyorum. otuz bir senedir.
Otuz. Kaç çocuk var?
Ellerinden öper iki çocuğum var.
Allah bağışlasın. Hanım da memlekette mi?
Memleketten akraba, akrabayız.
Akraba. Nasıl tanıştınız hanımla? Sevdalık oldu mu?
Evlerimiz yan yanaydı. Sevdalı olmadı. Anne, gö görücü usulüyle oldu. Annem babam
He. Yıldırım aşkı gibi bir şeydir. Allah mesut etsin.
rahmetli anam torununu gelin etmiş. Biz bize de sorun.
Olsun, olsun. Ya aslında o, o evlidir daha sağlam abi.
Allah razı olsun. Sağ olsunlar, var olsun.
Saygı sevgi olur değil mi? Gerçekten.
Evet, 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 evet.
Güzellik geçsin, kalp güzelliği o önemli. Saygı. Ee, ne? E, emekli oldun.
Oldum, çok oldum.
Anne baba sağ mı?
Annem babam sizlere ömür, rahmet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Çok, çok oldu.
Benim de aynı. Kaç kardeşsiniz kendiniz?
Dört kardeşiz.
Dört kardeş. Allah sağlık versin.
Buradan e, ne söylemek istersin? Memlekete gidiyor musun?
Köyüme, gidelim memlekete, iki ay oldu geldim.
Ha.
Herke, herkese selamlar olsun.
Böyle tepe toprak acısı.
A- akrabalarıma, akrabalarıma, bütün köylülerime, komşularıma, herkese selam olsun.
A, a, bana an, Andon burada.
Anlam burada, tamamen burada.
Andon burada. Evet. Teşekkür ederim. Seni bir tanıyalım.
Ee, burada da tanışmamıza vesile olan İdris Bey'e de çok teşekkür ederim.
Gel bakalım. Şöyle. Gel de.
Gel abi otur.
Öyle mi? O zaman bir yer değişikliği yapalım. Gel abi de yanıma gel. Yanıma teşekkür ediyoruz. Bir el salla kameraya. Evet, seni de bir tanıyalım.
Ben Yılmaz Nazıroğlu.
Yılmaz.
Nazıroğlu.
Hazıroğlu. Yılmaz kimin oğlu?
Temur'un.
Anne babası mı?
Anam babam ölmüş.
Allah rahmet eylesin. Yaş kaç?
kırk sekiz.
kırk sekiz. Kaç çocuk var?
Dört tane. Üç erkek bir kız.
Ya, maşallah cesur adamsın ha.
Cesur, cesur.
Pazarı bir Öyle mi?
Bizim eniştedir.
Enişte.
Tabii.
Ha enişte.
Memişoğlu'nun eniştesiyim.
O iyi yere, Andon'a, muhlama yerinde iyi yere enişte olmuşsun ya.
Andon'da. Bu da benim abim.
Pekala. Ee, hanım
O da bizim köylü, akrabamız.
kö köylü. Buradan e, ne, ne söylemek istersin seni izleyenlere, tanıdığın
Bu da buna da akrabamızdır onu. Selam, herkese selam diyor. Herkese hayırlısı olsun diyor. Selam olsun. Hayırlı akşamlar.
Yayınları izliyor musun? Miraç T V yayınları değil mi?
İzliyoruz abi, izliyoruz abi.
Evet, yolları, e, yıllar. Memlekete gidiyorsun.
Gidiyorum abi.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
Şeyi de alalım mı? Ya seni de bir alayım yayına. Şöyle bir yer değişikliği yapalım.
Gel abi, gel abi.
Teşekkür ediyoruz. Şöyle yer değişikliği yapalım.
Bir değişiklik yapalım, gel.
Evet.
Gel oğlum.
Gel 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 gel. Seni seni bulamam. Evet. Ee, hoş geldin. Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyor musun? Tanıyalım isim, soy isim ne?
Sabitçi.
Sabitçi. Yaş kaç?
elli iki.
Ordu.
Rize. Ha, pardon.
elli neredeyse bir, bir sene kaldı.
Evet, evet.
Bir sene kaldı. Kimin oğlu Sabitçi?
Ahmet Çin'in
Anne babası mı?
Yok, rahmet.
Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
Beş kardeş.
Beş. Kaç numara?
Muhtar kardeş
He.
Biliyorum.
Dört numara.
Dört numara. Dört numara. Ee, ne, nerede duruyorsun? Hangi semtte?
Ben Mersin'de.
Aa, Mersin'de. Ha, yayınları izliyorsun değil mi?
Biliyorum seni bak.
Yayın, yayınları izliyorsun. Bugün burada yakalandın ama buraya arşiv aldı.
Evet, yoğun elbise.
Hanım da Mersin'de mi yoksa?
Hanım da Rize'li.
Ha, ya iyi iyi.
Köyde.
Andonlara dışarı çıkıyordum ama şimdi değişti bura.
Evet, biraz değil.
Evet. Nasıl tanıştın hanımla? Abin sevdalık yapmıştı sen. Yörük usulü mü?
Oraya hiç karıştırma, oraya hiç karıştırma.
Kaçırdım. Yok hepsini soruyorum sana.
Aynen öyle.
Allah'ımızı daim etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
E, ne işle uğraşıyorsun?
Mersin'de bir şirkette
Şirkette. Mersin'de var mı bayağı? Andonlu var mı başka? Fazla yok.
Andonlu yok. Ben var.
Ne, nasıl oldu oraya?
Ne bileyim bir ama başka sevdam var.
Evet, e, kaç yıldır oradasın?
Yedi senedir orada.
Yedi sene, memnunsun.
Emekli oldun. Ha, ha yılbaşını oluyorsun.
Yılbaşına nasip.
Var mı şairlik var mı?
Yok şairlik var yok.
Yok mu?
Şoförlük var bize.
Şoförlük. Burada ne söylemek istersin seni izleyenlere son olarak?
Ne söyleyeyim, bütün dostlara selam söyleyeyim.
Sen şimdi abi oğlun düğünü var. yirmi dördüne gideceksin, gene geleceksin.
Nasip olur.
Horon oynadın mı?
Oynayabilsek oynayacağız.
Ama demin kemana çaldı oynamadım mı?
Biraz sonra biraz.
Ha, bakalım ikinci desteğe bakalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, ben de teşekkür ederim.
Eyvallah değerli izleyiciler, yani İstanbul Güneşi'nden gerçekleştirdik. Memleketimizlerle e, hoş sohbetler yaptık. Sevgiler, selamlar gönderdik. Bir başka Miraç canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka bir şekilde görüşmek üzere. Miraç T V izlemeye devam değil mi?
Evet.
Yakışıklı bir el salla kamerayı yayına çıkalım. Teşekkürler.